Ergen ben gidiyorum abi.
Niye abi?
Niye olacak? Buranın havası biraz fazla bozuldu.
İyi dur, ben de seninle geleyim.
Yaşasın. Planın ilk adımı tuttu Ortega.
Kesin tuttu abi. Adam süper trip attı.
<laughs> Şş, enişte.
Ne oldu kız baldız? <laughs> Ve
Bak ne diyeceğim. Şimdi bunların çıkışta takıldıkları bir kafe var. Atılgan hep oraya gidiyor. Bütün yaz beraber gitmiştik.
İyi yaptın.
Neyse. Bak şimdi biz o kafenin önünde biraz takılsak böyle bir iki tur atsak. Ha, ne dersin?
Tamam be tamam. Bir işe başladık bari sonuna getirelim.
Aa, bir tanesi Ortega, bir tanesi.
Tamam ben bir taneyim, sen çikolatanı al. Çünkü Barbie bekler. Barbie yanına gidelim, sınıfta çok sıkılmasın, tamam mı? Hadi yürü.
Ay evet gidelim Barbie'nin yanına. Bir şey anlamasın o da.
İçeride mi?
Ay niye gelmemiş?
Hadi ya.
Of ya. Ay seni de boşuna yoruyorum arkadaşım. Ama hep gelirdi.
Ya saçmalama törpüm, ne yapalım ya? Ben asıl Barbie'ye söylediğim yalan nasıl ortaya çıkmayacak onu düşünüyorum.
Ay sana da zahmet veriyorum arkadaşım. Ne yapayım? Tek isteğim şunu Atılgan'ı delirtmek.
Saçmalama törpüm ya. Allah Allah, biz de aşık olduk. Halden anlarız yani.
Ay, canımsın.
Hadi kaçalım o zaman yavaş yavaş. Barbie! Barbie! Güzel poşetler. Aşkım ne haber? Ne haber aşkım? Aşkıma bak ya. Aşkım. İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Gerçekten de iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Dön 2 saat önce.
Döndüm.
Benim idman vardı ya aşkım.
Evet.
O iptal oldu aşkım. Ben de seni tam arıyordum.
Ya ben de tam bu civarda dolaşıyordum. Ortega'ya rastladım.
Ya.
Tam seni arayacaktık tam. Anladım.
Peki idmandan buraya gelene kadar telefon açamadın mı?
Açamadım mı? Açamadım aşkım. Açamadım aşkım. Niye? Çünkü şarjım bitti. Şarjım bitti benim. Ve ben kafeye gireceğim ya. Kafeden seni arayacaktım hemen. Bir de senin ev buraya yakın. Yakın ya. 5 dakikada gelirsin diye hemen arıyordum yani.
Ay bu tesadüf çok güzel oldu.
Vallahi bırakmayız, çayımızı kahvemizi içelim aşkım.
Hadi kafeye gidelim. Vallahi.
Değil mi aşkım? Nasıl özlemişim aşkımı ya. Çok güzel gözüküyorsun aşkım, biliyor musun? Neler aldın? Neler aldın?
Alışveriş mi yaptın?
Vallahi ay kurban olayım ben sana ya. Aşkıma bak.
Aman benim aşkım.
Ne haber Barbie?
Aa, iyi misin sen?
İyiyim. Sen nasılsın? Gelsene sen şöyle bir. Ya aşkım, bu arkadaki gıcık çömezler var ya.
Hı.
Ya bu gıcıklar sürekli bizim hakkımızda konuşuyorlar ya. Onların karşısında böyle samimi olup ağızlarına laf vermemek için yapıyorum, ona mahsus ben.
İyi sen bilirsin.
Tabii bu güzel bayanı okul çıkışında güzel bir yerlere götürüp bir şeyler ısmarlayabilirim.
Benim aşkım teklif edermiş de ben kabul etmez miyim?
Ya kantinden bir şeyler alıp içsek mi ya?
Tamam, hadi ben gidip alayım.
Sen bir meleksin. Meleksin. Sağ ol Barbie. Sağ ol Barbie. <laughs>
Öğretmenim.
Günaydın Biricik.
Günaydın öğretmenim. Ben size teşekkür etmek istemiştim öğretmenim dün için.
Teşekkür edilecek bir şey mi oldu?
Hani siz şey yaptınız ya dün beni hani babama karşı.
Bak Biricik, kendince bir plan yapmışsın. Bu planla ben de dahil oldum. Ama bunu sadece okuma azmin için yaptım. Bu planınla ilgili tabii ki bazı tereddütlerim var. Bu konuda herhangi bir problem olursa beni haberdar et. Anlaştık mı?
Anlaştık öğretmenim.
Ortega, Ortega.
Heh, Törpü, Törpü, söyle Törpü. Yine ne oldu? Yine ne oldu? Söyle ha.
Atılgan'la o şapşal ergeni konuşurlarken duydum.
Hani şu güvercin suratlı.
Ha şu kıl kuyruk.
Heh.
Bugün çıkışta kafeye kesin gideceklermiş. Biz de gidelim mi ne olur?
Ya yapma be Törpüm be. Ya ben bugün için Barbie'ye söz verdim.
Hı. Hay Allah. Neyse. O zaman başka zaman gideriz.
Tamam Törpü, tamam. Bir söz verdik, bari arkasında duralım, bitirelim şu işi ya. Ne yapalım? Atlatacağım yine bir şekilde Barbie'yi.
Sen bir tanesin. İyilik perisisin, iyilik.
Tamam tamam, melek falan deme bana. Öyle dişi benzetmeleri hiç sevmem. Ne yapıyorsak delikanlılığımızdan yapıyoruz ya.
Bu sefer olacak. Vallahi olacak. Olacak.
İnşallah inşallah.
Buyurun Paşa Hazretleri.
Çok teşekkür ederim hanımefendi. Size zahmet oldu.
Aa, Barbie'cim nasılsın? Neyse benim çok işim var. Görüşürüz. Hoşça kal.
Evet gel. Beni nereye götüreceksin çıkışta aşkım?
Nereye götüreceğim seni çıkışta aşkım? Şöyle söyleyeyim aşkım. Dön düne.
Döndüm.
Dün iptal olan bir idman vardı.
Evet.
Aşkım az evvel aradılar. O iptal edilen idman bugün alınmış.
Of ya. Seninle ne zaman baş başa vakit geçireceğiz?
Vallahi aşkım bugün son. Yarından itibaren tamamen seninim. Nereye istersen, ne yapmak istersen onu yapacağız aşkım.
Söz mü?
Söz aşkım, söz olur mu?
İyi, ne diyeyim? Senin işin sonuçta bu, bir şey diyemem.
Aşkım sen anlayışlı ve çok tatlı bir aşksın. Gel bebeğim. Bak vallahi yarın olsun senin...
Vallahi gördüm. Orada oturuyor. Hadi bir şeyler yapalım.
Vallahi törpü. Senin yüzünden artist gibi oldum ha. Ben alışık değilim bu kadar hayatımda rol kesmeye ya.
Ya Ortega sen yaparsın bilirim.
Yaparım. Gir koluma gir. Törpü.
Durun tahmin edeyim. Yine tesadüfen karşılaştınız.
Barbie.
Bunlar...
Bunlar bizim sevgimizin sembolleri. Biri sende, biri bende kalacak. Ve bunları taktığımız sürece herkes bizim birbirimize ait olduğumuzu bilecek. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ve kesin olarak ayrılmaya karar vermeden bunları hiç çıkartmayacağız. Yani hiç.
Hiç.
Ölene kadar.
Ölene kadar.
Hadi be eleman, sen de biliyorsun Törpü aslında çok sağlam kızdır.
Evet Barbie, Törpü sana kötülük yapmak istememiştir.
Affet onu be eleman. Ne yani şimdi böyle birbirimize düşüp yeni gelen çömezlerin ekmeğine yağ mı süreceğiz?
Boş versen, affet git. Aa, ay Törpü geliyor, Törpü geliyor.
Yürü yürü gidelim eleman.
Tamam. Barbie, bak ona bir şans daha ver, tamam mı?
Eleman?
Geldi.
Gamze.
Efendim?
Her şeyin çok kötü göründüğünü biliyorum. Ama sana her şeyi açıklayabilirim.
Neyi? Arkamdan nasıl iş çevirdiğini mi?
Ben senin arkandan iş çevirmedim. Sadece Atılgan'ı kıskandırmak istemiştim, o kadar. Bu yüzden de Ortega'ya erkek arkadaşımmış gibi davrandım. Biliyorum yaptığım doğru değil ama inan ikimizin de kötü bir niyeti yoktu. Sadece numara yaptık.
Sadece numara yaptıysanız neden işin başında söylemedin bana? Doğrusu ne biliyor musun Yeliz? Senin ne kadar dost gördüysem sen beni o kadar kıskandın. Sahip olduğum her şeyi kıskandın. Ailemin zengin olmasını kıskandın. Sen sana aldığım hediyeyi kesmiş insansın ya. Sedat'la da güzel bir ilişkin vardı ve bunu da kıskandın.
Doğru değil bunlar.
Doğru. Neden? Çünkü bir taşla iki kuş vurmak istedin. Hem Atılgan'ı kıskandıracaktın, hem de bu oyunu gizleyerek Sedat'la benim aramı açacaktın. Ha, tebrik ederim, yaptın da bunu.
Gamze, bunları sen uyduruyorsun.
Keşke uydursam. Ben haklıyım. Sen de ben haklı olduğum için ağlıyorsun. O Sedat'a da git. Git söyle, bir daha gözüme gözükmesin. İkiniz de bittiniz benim için. Anlıyor musun? Bittiniz.
Bu eleman yüzünden bizim karizmamız çiziliyor. Baksanıza ya, resmen çömezlerle takılıyor.
Ay evet, onu çağırıp konuşmak lazım. Birimiz onu çağırsın. Bakayım. Kim, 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 kim? Sen çağır Beton.
Olur. Şşt! Alo eleman. Barbie gelsene oğlum buraya. Ne işin var çömezlerle?
Evet Barbie gel, gel buraya. Bak onlar bizim düşmanlarımız. Sana zarar verebilirler. Gel, gel.
Hiç merak etmeyin. Eski dostlarım kadar bana zarar veremezler. Ayrıca ben arkadaşlarımla gayet iyi vakit geçiriyorum.
Bak dedim. Eleman dedim. Bırak şu çömezleri dedim ya.
Gelmiyorum, işinize bakın.
Gamze! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne saçmalıyorsun?
Benim ne yaptığım seni hiç ilgilendirmez.
Gamze, ne dediğini bilmiyorsun bak, konuşmamız lazım.
Seninle ne konuşacak ne de seni dinleyecek vaktim yok Sedat.
Gamze, şuursuz insanlar gibi davranıyorsun ya.
Yok canım. Ha demek sana öyle geldi. Dur ben bir şuurlu davranayım.
Gamze ne yapıyorsun?
Sen bunu takmaya layık değilsin.
Ortega, Ortega, Ortega. Haydi haydi bastır Ortega. Kardeşim.
Ne haber Kopil?
İyidir baba. Ortega kardeşim diyorum ki.
Söyle Kopil'im, bu sefer ne var?
Abi gel odada ona da avans verelim diyorum. Ne? Dalgınsın yine. Nedir abi anlat. Açıl kardeşine.
Yok bir şey ya.
Yok bir şey be abi. Ben 40 yıllık kardeşimi tanımayacağım, anlamayacağım yani. Mevzular derin, anlat anlat açıl.
Barbie'yi düşünüyorum.
Oğlum hani unutmuştun Barbie'yi? Kardeşine yalan mı söylüyorsun oğlum?
Saçmalama Kopil, niye yalan söyleyeyim sana? Unuttum tabii abi.
Niye o kızın muhabbetini yapıyoruz şimdi?
Ne bileyim Kopil'im ya. Hayatımın her boşluğunda onunla yaşadığım resimler gözümün önüne geliyor. Ya daha 2 gün önce sarmaş dolaştık. Canımdı, aşkımdı. Şimdi ise 2 metre yakınımda ve birbirimize uzak yabancı insanlarmışız gibi davranıyoruz. Yani sanki böyle olmamalı.
Ne bu muhabbet abi? Hayatımdaki resimler, içimdeki boşluklar. Ne abi bu? Yani Ortega seni çok seviyorum, geri gel dese döneceksin yani ha? Benim bildiğim koskoca balkonların Maradona'sı Ortega'yı tükürdüğünü yalattıracaklar ha? Peki abi. Peki ben seni yanlış tanımışım, bravo, tebrik ediyorum abi. Helal olsun sana.
Ya Kopil, abi ilkokuldan beri aynı sınıftayız kardeşim. Hala beni tanıyamadın mı? Ya abi ben o kıza bir daha asla dönmem. Ya ne bileyim, sadece arkadaş olarak kalabilirdik.
Abi, sen Barbie'yi unuttuğuna emin misin ya?
Unuttum. Unuttum tabii abi, saçmalama artık ya, Allah Allah. Ben yeni aşklara yelken açacağım oğlum. Karşında çapkın Ortega var senin ya. Yeni aşklara yelken açıyor.
Kardeşim benim be. Aç tabii yakışır. Beraber açacağız be. Yelkenler fora abi. Fora da...
Dahası ne?
Ya şu kardeşine böyle iki çıtırla muhabbet olanağı olsa, böyle aşklara aksa böyle yoğunlaşsa, ayrılıklar yaşasa, ha?
Ha anladım, tamam Kopil'im. Aa muhtar Kopil'im, al sana abicim telefonun, buyur. İstediğin gibi konuş.
Ah bir de sana hayır diyebilsem ya.
Diyemezsin bana. Bana hayır diyemezsin kardeşim benim.
Demek benden özür dilemek istiyor.
Evet, hem de nasıl?
Peki. Gelsin bakalım. Ne diyecekmiş dinlemek isterim.
Ay süper. O zaman bugün okul çıkışında bizim kafede. Sadece ikiniz.
Tamam.
Ben seni rahatsız etmeyeyim.
Yo, oturabilirsin.
Her yerde seni arıyorum Ortega.
Ne oldu yine törpü, bir şey mi var?
Ne oldu? Yeniler mi rahatsız etti törpücüm seni ha? Atılgan filan mı yoksa? Söyle hemen, hemen ben rahatsız edeyim onları. Tabii bir öpücük karşılığında.
Sen bir sus Kopil, sen bir sus. Ortega, Gamze ile konuştum az önce.
Gamze mi? Bana ne? Bana ne?
Ne demek bana ne ya? Konu bizzat seninle ilgili. Gamze senden özür dilemek istiyor.
Benden?
Evet.
Özür.
Evet. Bugün okul çıkışında senden özür dileyecek.
Vay be.
İşte böyle kızlar. Her şey anlattığım gibi. Sedat deli gibi pişmanmış. Okul çıkışında da benden özür dileyecekmiş.
Aman o Concon özür dilese ne olur? Yarın yine üzer seni.
Zaten Jüpiter'in etkisi altında. Kesin üzecek.
Evet evet. Sen dikkatli ol. Yani öyle hemen yüz verme. Çünkü bunların sağ solu hiç belli olmaz.
Belli olmaz tabii. Conconlar çünkü. Bak kızım, bin bir oyun eder sana. Özür beklerken sen özür dileyecek hale gelirsin. Sakın tufaya düşme, tamam mı?
Evet.
Yok canım. Ben hiç geri adım atar mıyım? Nihayet elime düştü işte.
Aynen duyduğun gibi. Gamze sana yalvarmak için hazır diyorum oğlum.
Madem özür dileyecek, bir dinleyelim. Bir bakalım ne diyecek bakalım. Tabii yani bir dinlemek lazım değil mi Kopilcik?
Aynen öyle baba. Aynen öyle. Bakalım bakalım ex yengemiz neler söyleyecek, neler anlatacak.
Ay saçmalama. Şişinme hemen öyle. Ağır ol biraz. Bu sefer de kaçırma kızı artık.
Saçmalama kızım ya. Allah Allah. Niye ben hep ağırım zaten? Niye kaçıracakmışım ki kızı? Hem ben senin dediğin kafeye de gideceğim yani. Bakalım Barbie Hanım neler anlatacak. Nasıl özür dileyecek? Bakalım beni ikna edebilecek mi? Anlatsın öğrenelim. Öyle değil mi Kopilcik?
Yani.
Vallahi keyfim yerinde arkadaşlar. Arkadaşlarıma tost ısmarlıyorum en kaşarlısından. İtiraz istemem.
Kardeşim, cömertleştin 2 dakikada. İyi oldu ha.
Ya ne diyorsun be Kopilim? Barbie Hanım kabahatin tek kendinde olduğunu idrak etmiş. Bunu kutlamayacağım da neyi kutlayacağım arkadaşlar? Öyle değil mi kız törpüm? Neyse abi hadi kalk tostlarımızı alalım ya. Hadi. Hop hop.
Eyvah. Bu Ortega da çok fazla havaya girdi. İnşallah yüzüme gözüme bulaştırmam.